Güneş burcu, yükseleni ay burcu kova olanlar, hepinize toprağımdan, Samsun'dan selam ve sevgiler. Bugün 21 Aralık, en uzun gece. Nar, güneş, dugan, doğan. Nar, dugan, doğan güneş ve Türkler arasında kutlanan bir bayramdır. İnanışa göre gece ve gündüz sürekli böyle bir savaş halindeymiş. Ve 21 Aralık'ta gece ve gündüz arasındaki o savaşın, mücadelenin ardından güneş kazanır. Güneş daha görünür olmaya başlar, aydınlık yükselmeye başlar ve karanlığın içinden aydınlık çıkar, aydınlık kazanır. Ve o günden sonra gece kısalır, gün uzar ve bu kutlanır ve hala da kutlanmakta. Nar mitolojik bir meyvedir. Doğumu, doğurganlığı, yeniden doğumu, bolluğu, bereketi, şansı ifade eder, simgeler. Ve aynı zamanda ateşi ve güneşi simgeler. Sevgili kovalar, aydınlığın, bolluğun, bereketin sizin, hepimizin, dünyamıza, tüm insanlığa gelmesi niyetiyle, aydın karanlığı yenmesi niyetiyle, insanlığın yenmesi, yükselmesi niyetiyle, insanlığımızı tekrar kazanmak, tekrar bolluğumuza, bereketimize kavuşmak niyetiyle. Acaba 2023 yılında sizi hangi olasılıklar bekliyor? Onun niyetine 4 tane kart seçtim ve ilk kart 2023 yılı. Acaba sizin için en çok hangi vurguyu, hangi olasılığı taşıyor? Ve sonraki 3 kartta tarot rehberliğinde acaba 2023 yılında hayatınızda hangi olasılıklar olabilir? Hadi onun niyetine. İlk kartımız sevgili kovalar, şeytan kartı. Oğlak Burcu'nun kartıdır bu. Ölçüsüzlüktür. Ölçüsüzlüklerden özgürleşmektir. 2023 yılında hayatınızın hangi alanında ölçüsüzlük varsa bu ölçüsüzlüklerden özgürleşmek. Burada daha çok böyle madde bağımlılıkları, takıntılıkları vardır, takıntısı vardır. Burada der ki mana tarafına, manevi tarafına da yönlen. Burada belki ruhsal olarak o anlamda manevi tarafa yönlenmek, madde takıntısından kurtulmak, ilişki anlamında, çünkü bu aşıklar kartından gelir. Artık Sizi esir gibi hissettiren o ilişkiden özgürleşmek olabilir. Aynı zamanda burada bir uyarı da vardır. Hayatsal anlamda bir önemli sınavdan geçebilirsiniz. Böyle aklınızı çelecek bir sınavdan geçebilirsiniz. Buna karşı dikkatli ol der. Peki sonraki kartlar ne diyor acaba sevgili Kova burçları? Acaba 2023 yılında sizin için hangi olasılıklar var? İlk olasılık özgürleşmekti. Hayatınızda ölçüsüz olan ne varsa onlardan özgürleşmek. Peki sonraki kart, araba kartı çıktı. İkinci büyük arkana, bu da Yengeç Burcu'nun kartıdır. Burada harekete geçmek vardır. Belki de o hayatınızdaki özgürleştiğiniz, ölçüsüz olan ne varsa onları geride bırakmak, yeni bir yola çıkmak. Ya da hayatınızda 2023 yılında fazla seyahatler, iş yolculukları, seyahatler olabilir. Ve aynı zamanda burada harekete geç, hedeflerin konusunda da harekete geç mesajı da vardır. Doğru yoldasın, korunuyorsun. Aynı zamanda burada dengede olmak da vardır. Orta yolda olmak vardır. Orta yolu bulmak vardır. Tam da ölçüsüz şeyde, şeytan kartında ne vardı? Ölçüsüzlük vardı. Burada orta yolu bulmak. Demek ki sevgili kovalar 2023 yılında hayatınızda daha merkeze geldiğiniz, hayatınızda ölçüsüz olan ne varsa onların farkına vardığınız, daha orta yola geldiğiniz bir yıl olabilir. Peki üçüncü kart ne diyor? 2023 yılında sizi hangi olasılıklar bekliyor? Üçüncü büyük arkana bayağı ciddi bir yıl olacak Kova burcu sizin için. İmparatoriçe Venüs'tür, sevgidir, iyiliktir, güzelliktir, elinize geçecek paralardır. Şu var sevgili kovalar, özellikle bekar kovalar size sesleniyorum, kadın ya da erkek. Karşınıza bir aşk çıkabilir. Bekar kova erkekleri, karşınıza imparatoriçe gibi bir kadın çıkabilir. Burada şey vardır, doğurganlık vardır. Tam da narın ifade ettiği o doğurganlık. Belki de birçok Kova kadını hamilelik haberi alacak. İnşallah gönüllerinden geçen olsun. Hayatınıza sevgi girecek, bolluk, bereket vardır burada. Ne kadar güzel tam da Nardugan'ı anlatmışken. Peki sonraki kart ne diyor sevgili kovalar sizin için? Denge. Sevgili kovalar, ilk defa bu kadar 4 tane büyük arkana çıkan burç sizsiniz. Denge kartı. Bu da yay burcunun kartıdır. Ölçülülüktür. Denge adı üzerinde. Tam da ilk kartınız şeytandı. Hani ölçüsüzlüktü ya. Denge, hayatınıza ölçülülük geliyor. Denge geliyor. Yeni hedefler, yeni hedefler belirlemek geliyor. Bu arada da şarjım bitiyor. Bitmeden sevgili kovalar, 2023 yılı şimdiden size kutlu ve mutlu olsun. Hayatınıza bolluk, bereket geliyor. Denge geliyor, ölçülülük geliyor. Hepinize Samsun'dan selam ve sevgiler. Hoşça kalın.